Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir model gösteriyorum. Modelim şu şekil. Açık sarı, beyaz ve açık mavi ile yapıyorum. Yazması nar çiçeği. Nar çiçeğinin üzerine bunu yakıştırdım. Siz hangi renkleri isterseniz o renkleri yapın arkadaşlar. Ben hemen yapımına geçiyorum. beş tane boş zürafa gidip altıncıda geri döndüm. Şu anda yaprağını yapıyorum. Küçük bir kirpik ve ucundan bağlıyorum. Tekrar aynı noktaya iniyorum. Uçtan bağladım. Tekrar aynı noktadan. Çok kolay bir model. Herkes yapabilir. Çok şık model. Bol çiçekli. Şimdi buraya bir küçük kirpik daha koyuyorum. Ve ucuna çok minik bir kirpik daha koyuyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekil gördüğünüz gibi. Tekrar aynı noktaya ipi bağlıyorum. Ve sonra devam ediyorum yaprak yapımına. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde altıncıdan geriye dönüyorum. Ve bu şekilde. Şimdi hemen çiçeğinin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Çiçeğini sarıyla başladım. Şöyle göstereyim, yakın göstereyim. Üç renk olarak uyguladım. Şimdi şuraya koyduğum küçük yuvarlağın içinden ipimi bağlıyorum. Ve aynı noktaya tekrar küçük bir kirpik. Siz görüyorsunuz zaten ben yaparken. Sonra ucundan tekrar bağladım. En üst kesime de minik bir kirpik koydum. Şu şekil. Aynı noktaya iniyorum. Küçük yuvarlağın içine aynı bu şekilde dört tane daha dolduruyorum ve çok güzel bir çiçek çıkıyor ortaya arkadaşlar.
Çiçekli yazmalarda da çok güzel görünüyor bu model. Düz yazmalarda da hangi renk istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Renklendirmeler size kalmış. Nasıl beğeniyorsanız, nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde renklendirin. Benim renkler biraz açık ton oldu. Ben böyle beğeniyordum. O yüzden böyle koydum arkadaşlar. Siz nasıl seviyorsanız öyle yapın. Aynı noktaya sürekli aynı noktaya bağlanıyor arkadaşlar. Şimdi dördüncüye geldim. Beş tane yapınca bitecek çiçeği. Ben bu sıklıkta yaptım çiçekleri arkadaşlar, model olsun diye. Siz isterseniz daha seyrek yapabilirsiniz. Yani sıklığını, seyrekliğini kendiniz ayarlayın demek istiyorum. Eğer bu şekilde beğeniyorsanız bu şekilde yapın. Ya da kendi bir fikriniz varsa onu uygulayın. Beşinciyi de yaptım. Ve çiçeğimin ipini kesiyorum. Bu modeli yaparsanız arkadaşlar bol çiçekli bir yazmanız olacak ve çok beğenilecek. Şu anda ütülenmemiş hali arkadaşlar bu. Ütülendiği zaman daha güzel görünüyor. Biraz daha yap, çiçekler küçülüyor. Modeli arkadan görüntüsünü göstereyim. Şu şekilde. Önden görüntüsü şu şekilde. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.